Merhaba arkadaşlar, motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size Suzuki D L serisinde V-STROM bin, bin elli, altı yüz elli bunlar neden değişik arızalar açıyor? Bu motorlar ne derece dayanıklı veya bunlara ne yapmak gerekir, ne yapmamak gerekir? Onunla alakalı bir video yapma gereği duydum. Çünkü şu anki motorumuzda gereksiz bir sürü işgüzarlık var. Bu gereksiz işgüzarlıklar ileride nelere yol açabilir? Bunları size göstereceğim. Faydaları var mı, zararları var mı? Artısı yok, eksisi var. Yani faydası yok, zararı olan böyle hani Şahin Doğan gibi, C G motor gibi her yerini donatıyoruz ya. Bunların bize ne tür zararları oluyor Suzuki'de? Bunları göstereceğim. Şimdi motorumuz arkadaşlar D L bin serisi V-STROM. Şurada mesela kartel muhafaza diye bir şey yapılmış sonradan. Bunun faydası mı var, zararı mı var? Örnek veriyorum. Bunun ne gibi faydası olabilir? Bunun hiçbir faydası yok arkadaşlar. Zararı var, faydası yok. Zararı nedir? Siz şimdi bunu hoplayıp zıplayınca kaldırımdan geçiyorum, oraya buraya geliyorum, altını vurmasın gibisine düşünüyorsunuz ama durum öyle değil arkadaşlar. Zaten altını vurma aşamasına geldiğin zaman sırtın gen olursun. Buna gerek kalmaz. Bununla beraber vlogu kırarsın zaten. Onun için bunun zararı nedir? Oradan başlıyoruz. Bunun zararı şudur. Bu motora aynı zamanda rüzgar soğutma gerekiyor. Rüzgar soğutamıyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Her yeri kapalı. Isıyı hapsetti. Gel hocam şöyle. En basiti şu yağ filtrelerimiz rüzgarla soğuyor dıştan arkadaşlar. Rüzgarla soğuyor. Su soğutma var. Aynı zamanda da rüzgarla gelen sıcaklığı atmamız lazım. Atamıyoruz. Niye? Buraya hapsetmişiz arkadaşlar. Hamam böceği nasıl dışarı çıkamaz sıcağı görünce, aynı onun gibi. Burada sıkıştı kaldı. Rüzgar geldi çarptı. Egzozun sadece şurası açık. Onu da sıcak gitmesin diye açmışlar. Aşırı derecede zararlı. Artı bu kadar elektrik donanımı arkadaşlar statörü, sargıyı komple götürüyor arkadaşlar. Ha bunlar bir anda olmaz. Hemen olmaz. Ne zaman olur arkadaşlar? Ee, belli bir kilometre sonra sargı, statör elektrik akımında sıkıntı yapar. Akrapovic egzoz takılmış. Hadi bunu bir nebze e, ekarte edebilir ama şimdi şöyle baktığımız zaman arkadaşlar motorda işte zincir yağlama vesaire. Bu zincir yağlama vesaireye de gerek yok arkadaşlar. Cıldır cıldır suyun içinde geziyor. Yani böyle bir sistem yok yani. Şuna bak. Motor ne halde? Yani böyle toza maruz kalıyor. Niye toza maruz kalıyor? Devamlı yağ burada durduğu müddetçe zincir devamlı toz almak zorunda. Her yer toz toprak içinde arkadaşlar. Yani gereksiz yere böyle zincir yağlama yok, otomatik yağlama yok, efendim havalı korna, şudur budur, bunları taktığımız zaman işte o zaman bu motorlarda arıza açtığı zaman da arkadaşlar yok sargıyı nerede sardırayım, onu nereden bulayım, bunu nereden alayım demeye başlıyoruz. Bunları söylemek zorundayız. Niye? Doğru tektir arkadaşlar. Yanlış çoktur. Birçok yanlış yapabiliriz ama doğru bir tanedir.
Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi e, yağ bakımı yapacağız ve çıkan yağı göstereceğim. Bu ısınmadan, soğumadan dolayı, bunlardan dolayı ne derece sıkıntılar var. Onları da hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu gereksiz yani sonradan takılan kartel muhafazalar vesaireler, bunları satanlar ticari rant için sattığı için, motorcular da kandırılmaya müsait olduğu için her türlü kandırılıyoruz. Yani kandırılıyorsunuz daha doğrusu. Beni kandıramazlar da siz kandırılıyorsunuz. Niye kandırılıyorsunuz? Bu nedir yani? Yağ bakımı yapacağız. Yağ filtresini alamıyoruz. Niye alamıyoruz? Hadi bunu yaptın. İyi güzel. Bunun arkasına lastikli somun bilmem ne. Bu somunları ben nasıl çıkaracağım mesela? Ben hadi zorla belayla bir sürü bir şeyle çıkarıyorum. Bunu normal bir yağ bakımı yapacaksın. Hadi yap. Nasıl yapacaksın? Yani ekstra yarım saat, bir saat fazladan uğraşıyorsun. Arkasına lastikli somun takmış. O somunu anahtarla tut, ondan tut, bundan tut. Geri bunu takarken hadi tak. Yani böyle bir dengesiz bir şey yok ya. Şuna bak. Şimdi motora bunun zararları nedir ne değildir? Bunun faydası var mı? Hiçbir faydası yok. Yani bunun faydası var mı diyenler için söylüyorum. Hiçbir faydası yok arkadaşlar. Hiçbir faydası yok. Zararı var, faydası yok. Şimdi bu zaten buralar soğuması gerekiyor. Egzozun rüzgardan, şu filtrenin rüzgardan soğuması gerekiyor arkadaşlar. Bunlar soğumadığı müddetçe ne olacak? Burada bir sıcaklık oluşacak. Bu sıcaklıkta nelere ma yapmış? Gel bu tarafa hocam. Motor bir görelim. Ondan sonra carı carı piyasada carlamayalım. Bak gel zararlarına gelelim. Al. Al. Kartel muhafaza taktın. Ne oldu?
Ali abi.
Statörün civataları tırtıngen elinle sökülüyor bak. Al. Niye? Buraya devamlı vibrasyon veriyor. E, motorun vibrasyonunu e, buradaki civatalara takmış bunu. Takınca da ne oldu? Bak buradan nasıl bir yağ terliyor. Bak bakayım. Ha, yani yazıktır, günahtır yani. Şimdi şöyle bir şey var. Bunu C G'lerle veya piyasadaki Çin malı motorlarla karıştırmayalım. Bu Japon arkadaşlar. Bunun bir civatasına farklı bir şey taktığın zaman farklı bir yere zarar verir. Şimdi burada kartel muhafaza bunda neye zarar vermiş mesela? Hem ısıyı hapsettiğini bir tarafa bırakıyoruz hem de şu statör kapağımızın contası tırtingen olmuş. Bak buradan yağ terletiyor komple. üç gün sonra buradaki yağ ne olacak arkadaşlar? Alta sağa sola alacak. Diğer taraftan otomatik zincir yağlama takmışız. Zincirden ziyade jant yağlama olmuş arkadaşlar. Keşke bunun yerine jant yıkama taksaydık. İçine köpüklü su koyacaksın. Hareket halinde toz topraklı yola gidince düğmeye basacaksın, jantı yıkayacak. Ama bu ne yapmış? Hani kel mehlemi fazla bulunca neresine süreceğini şaşırır ya. Burada ne kadar yolun tozu, toprağı, tası, talaşı varsa her yeri motora vermiş. Şimdi bunun zararı nedir arkadaşlar? Bu o-ring nedir ya? Bu o-ring yağın içinde cıldır cıldır mı gezmesi lazım? Patates mi kızartıyor?
Buradaki dişliler, bu aradaki keçeler, buradaki rulmanlar toza maruz kalıyor. Bu toz da zamanla arkadaşlar e, hareket kabiliyetini öldürüyor ve farklı sorunlar çıkarıyor. Artı şu janta gelen yağ lastiğe geliyor. Lastikten yolda virajda kaza riskine kadar gidiyor arkadaşlar. Buna ne gereği var? Alıyorsun, sehpan var zaten. Bir tıs yapıyorsun, bin kilometre gidiyor. bin gitmezse bin beş yüz gitsin. Yani bunu yolda zinciri yağlamak o kadar mı zor? Kendi otomatik her hareket halinde zincir yağlamak ne demek yani? Her yere yağ sıçradı. Şu motora bir bak. Şu janta bir bak hocam. Janttaki yağa bir bakalım. Bak elimizde çıkmıyor bak, görüyor musun? Yani böyle bir durum var. Bu buradan tehlikeli. Diğer elektrik aksamlarının tehlikesi de arkadaşlar şurada statör sargımız var. Alternatör akım üretir. Bu fazla akım çektiği zaman aküden bu da fazla akım üretmek zorunda kalacak. Bura zaten yağının içinde ataş gibi yanıyor. Bir de fazla akım çektik. E, statörün üstündeki sargıdaki vernikler yanıyor arkadaşlar. Bunu bir anda hissedemiyorsun. Zamanla bir bakıyorsun yolda marşın basmıyor. Motor çalışmıyor. F bir yandı, şu oldu, bu oldu. Bunlar da kaçınılmaz arızalar. Bunu da buradan söyleyeyim. Diğer taraftan kartel muhafaza takılı olduğu zaman da arkadaşlar şu egzozdaki sıcaklık dışarı çıkamıyor. Bu sıcaklık ne oldu? Filtre daha ataş gibi. Yarım saat oldu, motor daha soğumadı, düşün. Buradaki terlemelere bakalım. Bak marş dinamosuna kadar yağ vermiş. Niye yağ vermiş arkadaşlar? Soğuma yok. Tamam, bu motor su soğutmalı mı? Su neyi soğutuyor arkadaşlar? Su motoru bloğu soğutuyor. Buradaki dışarıdaki egzozun sıcaklığını buraya su mu fışkırtıyor? Şelale mi var? Bunu da rüzgar soğutacak. Sen bu rüzgarı böyle şeyle kapatırsan bu yine hafif. Bunun bir başkaları var, bir göreceksin. Al. Bundan kapatırsan şöyle gel. Kapattın. Ne oldu? Sıcaklık hapsoldu. Gelen rüzgar aşağı inmesi lazım, inemedi. Her yeri kapalı. Buyur. Bak egzozun vibrasyonundan bak ne hale gelmiş. Buraları gevşetti, oynattı. Bak elinle sökülüyor civatalar. Ah. Statör civataları. Şimdi ben bunu söküyorum. Arkadaş dedi ki kaldır at abi dedi ya. Ben bunu böyle aldım ama dedi. Bunu kaldır at dedi. Satarken sattığım kişiye vereyim, ne yapıyorsa yapsın dedi. O da güzel bir şey. Bazı insanlar laf dinliyor. Bazıları da laf dinlemiyor. Bunun üstüne hocam biraz daha ne yapabiliriz? Kapat komple kardeşim. Kapat komple motoru yak yani. Böyle de bir durum var. Tabii parçalar ne durumda, fiyatlar ne durumda bilginiz yok. Kapatın, oynayın motorlarla. Ondan sonra üç gün sonra forumlarda şu parça var mı, bu parça var mı demeye başlıyorsunuz. Bu da bir gerçek yani. Şimdi buradan bana çok tepkiler gelecek. V-Strom gruplarında böyle pimpirikli arkadaşlar farklı farklı tepkiler yapacak. İşte şöyle böyle mühendislik hesapları yapacaklar. Şöyle de bir durum var. Bunlara karşı da bir şey demiyorum. Onların da motorları bir gün bozulduğu zaman onları da göreceğiz.
Zaten gruplardan kaynaklanıyor. Bana arkadaşını söyle, senin kim olduğunu söyleyeyim diyor ya. Bir gruba giriyorsun, orada adam onu takmış, bunu takmış, bir gidiyorsun abi buna böyle binilir mi? Neyle binilecek? Bunu dolduralım. Neyle dolduralım? Arkadaşı var, onu çakalım, bunu çakalım. Seni bir yolalım gel diyor. Gaz geldi diyor, gruba yeni bir gaz geldi. Bunu nasıl yolarız? Onun peşine düşmüşler. Yani hiç var ya, birbirimize destek olmuyoruz, köstek oluyoruz. Geçirmece sistemi. Ondan sonra ekonomik kriz var. Olur tabii. Şuna gerek yok, ona gerek yok. Gereksiz alışveriş yapıyoruz. Onun yerine üstüne kask al. Efendime söyleyeyim, kılık kıyafet al. Git yi iç. Kavurma ye. Ondan sonra etin kilosu üç yüz lira. E, olur, olur tabii, sen şunu takan, onu takarsan et de üç yüz lira olsun yani. Böyle de bir durum var. Onun için arkadaşlar motorlarımızı orijinal bindiğimiz müddetçe bu motoru bozamayız. Ama bu motorlara bu şekilde donanımlar taktıkça sıkıntı arkadaşlar. Şimdi bu çanta manta onlara girmiyorum. Onlara da girersem iş iyice karışacak. En iyisi mi bakımımızı yapalım, işimize gücümüze bakalım. Anlayanlar anladı arkadaşlar. Bizi dinleyenler yol alır, bizi dinlemeyenler yolda kalır, gezelek olur. Evet arkadaşlar, e, motorumuzun kartel muhafazayı iptal ettik. Yani sonradan takılan kartel muhafazayı niye iptal ettik arkadaşlar? Statörümüzün, statör kapağımızın şu civatalarını kullanmışlar bak şu, şu şekilde. Buraları kullanmışlar. Şu şekilde teneke parçası buraya takılmış. Buraya takılınca bu civataların mukavemeti ölüyor. Artı sarsıntıdan, vibrasyondan bu civatalar hep gevşemiş. Burası yağ içindeydi, göstermiştim. Şimdi buradaki yağları temizledik arkadaşlar. Zincir e, otomatik yağlamayı da arkadaş kullanmayacağını söyledi. Onun için de e, arka jantı temizliyoruz. Jantın içi komple pislik içindeydi. Çünkü bunlar suyla falan çıkmaz arkadaşlar. Solüsyonla, balata spreyle veya kısmi benzinle çıkar arkadaşlar şu şekilde. Buraları temizleyeceğiz. Şu şekilde bak, dişlerimizi falan hep temizliyoruz. Fazla yağ her zaman zarardır arkadaşlar. Fazla yağ niye zarardır arkadaşlar? Toz toplar. Bütün yolun tozunu, toprağını zincire ve yağlı yüzeylere alır. O yönden motorlarınıza mümkün olduğu kadar fazla yağ bulaştırmayın. Zinciri bile çok aşırı yağlamak zararlıdır arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Şimdi e, bak bu zincirin yüzeyi komple e, şey içerisinde, yağ içerisinde. Ben bunu kısmi bir temizliğini yapayım. Sonra bunu motoru tanzikle yıkayacağız. Tekrar tekrar rahatlatmaya çalışacağız. Şuna bak, her yer yağdan, pisten zincir ne hale gelmiş. Şimdi onun için arkadaşlar mümkün olduğu kadar gereksiz hiçbir iş yapmayalım arkadaşlar. Bizim kanalımızda yapılması gereken işlerin videosunu yapıyoruz. Yapılması gerekmeyen hiçbir işin videosunu yapmıyoruz arkadaşlar. Yani kanalımızda ticari rant olsun diye herhangi bir sponsorlardan para almak için reklam vesaire yapmıyoruz. Ama doğru düzgün ürünlerin de illaki kullanıyoruz ve tanıtım olarak onu siz görebilirsiniz ama biz kullanıyoruz. Kullandığımız, memnun kaldığımız her şeyi de ücretsiz tanıtımını yapıyoruz. Yani herhangi bir ücret almıyoruz.
Şimdi bu yağlar bak nerelere kadar geldi. Şimdi şuna bak, ayaklığa bakalım. Ayaklık bile komple yağ ispas içerisinde. Ayaklığın yayına bak. Yayın rengi kaçmıştı. Bak şimdi yaya renk gelecek. Bunlar da önemli. Süleyman Ustam şu arkadaşın spesini bir alalım. Onda bir ney var bir bakıverelim.
Ne o, benzin pompası mı?
Bilmiyorum, bir çıkar. Değiştirelim gerekirse. Evet şöyle. Bunları niye böyle yapıyorum arkadaşlar? Şimdi motoru komple tanzikli suyla yıkayacağız. Bakım işlemi bittikten sonra yıkarken bunlar çıkmaz zaten. Bunlar niye çıkmaz? Her yer yağ. Bu yağları yumuşattık. Sonrasında çıkması kolay olacak arkadaşlar. Şöyle aldık. Evet. Balataya sıçratmamaya çalışıyor. Şimdi kabasını aldık arkadaşlar. Karter muhafaza takmayacağız. Ee, şimdi yağımızı dolduracağız. Tam sentetik yağ kullanıyoruz. Suzuki'nin kendi yağını kullanıyoruz arkadaşlar. Suzuki'nin kendi yağısı nedir? Egestar yedi bin arkadaşlar. Semi sentetik. Yani yarı sentetik. Buna tam sentetik, yarı sentetik fark etmiyor ama D L'ler biraz arkadaşlar yağı çabuk bozduğu için yarı sentetik biraz daha ideal geliyor. Fakat e, viskozite olarak da on kırk kullanıyoruz arkadaşlar. Yok yirmi elli, yok on elli, yok bilmem ne, yok Antalya'da yaşıyorum, yok Adana'da yaşıyorum, yok Hatay'da yaşıyorum. Yani illere göre yağ değişimi diye bir şey yok arkadaşlar. Bunu da uydurmayalım. on kırk standart pençe. Şöyle koyuyoruz. üç litre yağ alır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de yağ filtrelerimizi orijinal Suzuki'nin kendi filtrelerini kullanalım arkadaşlar. Biz Suzuki'nin Japonya'da neyse Türkiye'de de aynı serviste aynı filtreyi kullanıyoruz. Buna yanlış filtreler kullandığımız zaman yağ basıncıyla alakalı sorunlar yaşıyoruz arkadaşlar. Bu konuda da bilginiz olsun. Yani yanlış yağ filtresi kullanmayalım. Ya dişi tutuyor işte o daha ucuz. Yok manın var, yok şunun var, bunun var. Yok efendim o işte dünyaya filtre yapan bir firma falan. Öyle şeylere girmeyelim arkadaşlar. Çünkü o zaman Suzuki niye bu filtreyi yapsın? O da onlardan alsın o zaman. Kendi üretmesin. Şimdi Suzuki'nin bir özelliği var arkadaşlar. Kendi motorunda test etmediği hiçbir şeyi kullandırtmıyor. Ama sen kullanırsın. Motorda sorun çıkar. Onun da sorumluluğunu almaz yani. Yanlış anlamayın. Orijinal motorlarımızı bozmayalım. Bunlar uzun kilometreler bilinen bir motorlar. Bu motorların ömrünü, canını, ciğerini sonradan yapılan işler, işçilikler, aksesuarlar, işgüzarlıklar motorları öldürüyor. Yoksa V-Strom serisi yıllarca tahtını koruyan bir motor. Fakat bir müddet sonra insanlar farklı farklı şeyler takıyor. Ondan dolayı sorun çıkıyor arkadaşlar. Ee, kısa bir ara veriyorum. Biz izlemeye devam edelim.